bin sekiz yüz seksen beş yılında dünyanın ilk otomobilini üreten Alman mühendis Carl Benz, bin sekiz yüz doksan beş yılında dünyanın ilk kamyonunu tasarlar. Ondan bir yıl sonra ise diğer bir Alman mühendis Gottlieb Daimler de dünyanın ilk kamyonunu üretir. Atsız bir at arabası gibi görünen dört beygirlik bu araç ilerleyen yıllarda dünya taşımacılığında bir devrim yapacaktı. Büyük ilgi gören Daimler'in kamyonu özellikle endüstri bölgelerinde kullanılmaya başlanır. bin dokuz yüz yılında Carl Benz de yedi beygirlik bin iki yüz elli kilogram kapasiteli ilk kamyonunu üretir. Daimler ve Benz kamyonları Avrupa çapında yaygınlaşmaya başlar. bin dokuz yüzlü yılların başında dünyanın en büyük otomobil üreticileri olan Benz ve Daimler şirketleri büyük bir rekabetin içindeydi. Aynı rekabet kamyon pazarına da yansır ve iki şirket farklı modelleri satışa çıkarmaya devam eder. bin dokuz yüz on yılına geldiğimizde Benz ve Daimler şirketleri kırk elli beygirlik altı ton taşıma kapasiteli lastik tekerlekli kamyonlar üretmeye başlar. Her türlü taşımacılıkta kullanılan Benz ve Daimler kamyonlarının Avrupa yollarındaki sayısı hızla artar. Ayrıca Daimler kamyonları lisans altında Amerika'da da üretilmeye başlanır. Böylece Alman kamyonlarının ünü hızla farklı kıtalara da yayılır. bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla iki üretici de Alman ordusu için kamyon üretmek için yoğun bir şekilde çalışır. Savaş boyunca yirmi beş bin adet kamyon üretilir. Savaştan sonra Alman ordusunun bu kadar çok kamyona ihtiyacı kalmaz. İhtiyaç fazlası kamyonlar sivil pazara gönderilir. Bu nedenle iki şirket tekrardan üretim kapasitesini arttırmak için yavaş hareket etse de araçların teknolojilerini geliştirme üzerine çalışırlar. bin dokuz yüz yirmilerin başında kamyonlarda kronik sorunları olan zincir tahrik yerini kardan mili tahrikine bırakır. Böylece mekanik konusunda ciddi geliştirme yapılır. Ayrıca bin dokuz yüz yirmi üçte Benz şirketi dünyanın ilk dizel kamyonunu üretir. Benzinli araçlara göre yüzde seksen altı daha fazla yakıt tasarrufu sağlayan bu dizel kamyon dünya taşımacılığında büyük bir devrim yapacaktı. bin dokuz yüz yirmilerin başında Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen ve Versay Antlaşması'nı imzalayan Almanya büyük bir ekonomik buhranın içindeydi. Ülkede halkın alım gücü çok düşük olduğu için otomobil sektörü de can çekişiyordu. Bu buhrandan tek başına çıkamayacağını anlayan iki rakip Daimler ve Benz ayakta kalmak için birleşmeye karar verir. İki şirket bin dokuz yüz yirmi altı yılında Mercedes Benz adıyla birleşir. Aynı yıl yeni şirket ilk kamyon serisini Berlin Motor Show'da tanıtır. Standart şaseye sahip L serisi kırk beş ve doksan beygirlik güç seçeneği sunarken aynı aralıkta daha kolay yükleme imkanı sağlayan alçak şaseli N serisi de satışa çıkar. Şirket bir yıl sonra ilk yüz beygirlik kamyonunu da üretir. Mercedes Benz ilk dizel kamyonunu da bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında satışa çıkarır. Ancak araç gürültülü ve sallantılı bulunduğu için ilk başta satışlar zayıf kalır.
Ayrıca ülkede birçok bölge bu yeni dizel motorlu kamyonun varlığından habersizdi. Şirket aracın tanıtımını yapmak için neredeyse bütün Almanya'yı dolaştırır ve bayilere tanıtımını yapar. Aracın sürüş kabiliyetini ve çok daha az yakıt tükettiğini gören tüketicilerin ön yargıları kırılmaya başlanır. Şirket ilerleyen yıllarda pazarda hafif sınıf kamyonlardan ağır sınıf kamyonlara kadar geniş seçenek sunar ve Avrupa pazarını domine eder. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla tekrar Alman ordusu için kamyon üretimine yoğunlaşılır. Savaş boyunca otuz üç bin adetten fazla Mercedes Benz L üç bin serisi kamyon orduya teslim edilir. Bu nedenle Mercedes fabrikası savaşın sonlarına doğru müttefikler tarafından bombalanır. Savaştan sonra şirket fabrikayı onarır ve bin dokuz yüz kırk beşte yeniden üretime başlar. bin dokuz yüz ellide yeni Mercedes Benz L üç bin beş yüz pazara çıkarılır. Yeni geliştirilen doksan beygirlik dizel motorlu, yakıt tasarruflu kamyon büyük ilgi çeker. Yurt dışı satışları hızlıca yükselirken özellikle Güney Amerika ve Hindistan'dan büyük talep gelir. Şirket bu talebi karşılamak için bin dokuz yüz elli üç yılında Brezilya'da fabrika kurarak üretim yapmaya başlar. Bir yıl sonra ise Hintli lokomotif üreticisi Tata şirketi ile işbirliği yapılır ve Mercedes Benz kamyonları Hindistan'da da üretilmeye başlanır. Aynı yıl ilk turbo şarjlı motorunu da üreten şirket, performans ve güç konusunda da çok önemli bir adım atar. bin dokuz yüz ellilerin ortasına geldiğimizde Alman Ulaşım Bakanı Seebohm artan kamyon trafiği konusunda giderek şüpheci olmaya başlamıştı. Bakan trafik güvenliğini artırmak için kamyon üreticilerine ciddi uzunluk ve ağırlık sınırlamaları getirir. Çift römorkluların trafiğe çıkması yasaklanır. Mercedes Benz de bin dokuz yüz elli dörtte uzunluk sınırlamasından dolayı burunsuz kamyon üretimine başlamak zorunda kalır. Kısıtlamaların olduğu Alman pazarı için bulldog tarzı kamyonların üretilmesi, dış pazar içinse burunlu kamyonların üretilmesi şirketin üretim hattını zora sokar. Almanya'da iki akslı kamyonlar için maksimum on iki tonluk ağırlığa izin verilir. on altı tonluk kamyonlar için ise üç akslı olma şartı konulur. Mercedes Benz ağır sınıf kamyonlara ihtiyaç duyulan pazar için çok zekice bir çözüm geliştirir. bin dokuz yüz elli sekizde üç akslı Mercedes Benz L P üç yüz otuz üç üretilmeye başlanır. Aracın iki ön aksı da yönlendirilebilir olarak dizayn edilir. Bu tasarım hem aracın kısa olmasını hem de çift arka aksı kamyonlara göre çok daha hafif olmasını sağlar. Ayrıca kanunlar kamyonun kendi ağırlığı kadar römorku çekmesine izin verir. iki yüz beygirlik iki vagonlu L P üç yüz otuz üçler ağır sınıfta yük kapasitesiyle ön plana çıkar. bin sekiz yüz yirmi üç adet satılan araç kırk ayak lakabıyla anılmaya başlanır ve tüm zamanların en sıradışı kamyonlarından biri olur.
Ayrıca araç konforlu kabiniyle de ön plana çıkar. Nakliye sektöründen gelen büyük protestolardan sonra bin dokuz yüz elli dokuz yılında Almanya'da kamyonlar için uzunluk ve ağırlık sınırlaması gevşetilir. Mercedes Benz aynı yıl yeni jenerasyon kısa burunlu L üç yüz serisini satışa çıkartır. Ayrıca şirket uzun burunlu ve bulldog tarzı kamyonlar arasında en optimum uzunluğu elde etmek için bin dokuz yüz altmış bir yılında daha kısa bir buruna sahip L üç yüz yirmi ikinin de üretimine başlar. Mercedes'in modern kabine sahip panoramik ön camlı ve optimum uzunluk ve ağırlık sunan yeni kısa burunlu kamyon serisi özellikle uluslararası pazarda büyük başarı gösterir. Orta ağır sınıf L üç yüz yirmi iki kendi sınıfının en çok satan kamyonu olur. Ayrıca Mercedes kamyonlarının dayanıklı dizel motoru ve tamir ve bakımı kolaylaştıran basit tasarımı da bu başarıda fazlasıyla etkili olur. on yıl içinde sadece on altı bin adet Bulldog serisi satılırken altmış bin adet kısa burunlu kamyon satışı yapılır. bin dokuz yüz altmış üç yılında yeni kübik kabinli L P serisi de pazarda büyük etki yapar. Mercedes Benz yine pazardaki en dayanıklı seriyi geliştirmek için modelleri ağır testlere tabi tutmuştu. Şirket uzun yol tırları için yataklı kabin üreten ilk üreticilerden biri olur. bin dokuz yüz altmış dörtten itibaren enjeksiyonlu dizel motor kullanılmaya başlanır ve yakıt tasarrufunda yüzde yirmi beş gibi çok önemli bir artış sağlanır. Şirket yükselen talebi karşılamak için Karlsruhe şehrinde yeni bir fabrika inşa eder ve üretimi buraya taşır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında üretim bandından yıllık kırk sekiz bin adet araç çıkarken Mercedes Benz fabrikası Avrupa'nın en büyüğü olur. bin dokuz yüz yetmiş yılında şirket ilk öne devrilebilir kabinini üretir. Bu devrimsel özellik sayesinde operasyon sırasında bozulan kamyonlar hızlıca tamir edilebilir. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında tamamen yeni Mercedes Benz N G serisi pazara çıkar. Şirket yeni seri ile modüler sistemli üretime de geçiş yapar. Bu sistem farklı tip ve boyutlardaki kabinlerin en az parça değişikliği ile aynı üretim bandında üretilmesini sağlar. Bu devrimsel yenilik sayesinde üretim verimliliği en üst seviyeye çıkarken üretim bandından yetmiş altı adet farklı versiyon araç çıkmaya başlar. Yeni sürücü kabini yuvarlak köşeleri ve eğimli kabini ile daha iyi bir aerodinamik sunar. Mercedes Benz bu seride üç yüz yirmi beygire kadar güç seçeneği sunar. Ayrıca seri güvenli kabini ile de ön plana çıkar. Mercedes Benz İnşaat serisi pazarda en çok tercih edilen serilerden biri olur. Yeni seri inanılmaz bir talep görür ve yıllık üretim kapasitesi yüz bin adedi aşar. bin dokuz yüz seksen yılında N G serisi modernize edilirken kabin büyür ve çok daha konforlu hale gelir. Ayrıca yeni seri otomatik vites, A B S, çekiş kontrol sistemi, sürücü uyarı sistemleri ile tır sektöründeki dönüşümün öncüsü olur. Şirket satışlarını ve üretim kapasitesini artırmaya devam eder. Türkiye ve Orta Doğu pazarında da büyük potansiyel gören Mercedes Benz, Türkiye'de de üretim yapmaya karar verir. bin dokuz yüz altmış yedide Daimler Benz ortaklığıyla kurulan Otomarsan şirketi, ülkemizde otobüs üretimine başlamıştı.
bin dokuz yüz seksen altı yılında Aksaray'da kamyon fabrikası da faaliyete geçer. Üretim bandından Mercedes Benz yirmi altı yirmi iki ve on dokuz yirmi iki çıkmaya başlar. seksenli yıllarda Batı Avrupa'da güçlü nakliye tırlarına olan talep giderek artıyordu. Avrupa Komisyonu ise tırlar için emisyon standardı getirmişti. Mercedes Benz taşımacılıkta yeni döneme adapte olmak için yeni bir seri geliştirmeye karar verir. Uzun bir çalışmadan sonra ağır sınıf Mercedes Benz S K ve orta sınıf Mercedes Benz M K serisi pazara çıkar. beş yüz üç beygire kadar güç sunan yeni seri Avrupa'nın en güçlü serilerinden biri olur. Daha yuvarlak ve yanlarda saptırıcıya sahip kabin daha iyi bir aerodinamik sunar. Bu da yakıt tasarrufunu arttırır. Seri beş farklı kabin boyutu sunar. Yine lüks bir kabinde konfor ve ergonomi en üst seviyeye çıkar. S K serisi pazarda büyük bir etki yapar ve bin dokuz yüz doksan yılında yılın tırı seçilir. Aslında S K serisi yeni bir döneme giren Mercedes Benz için geçiş serisi olur. sekiz yıl sonra bin dokuz yüz doksan altıda S K serisi yerini Mercedes Benz Actros serisine bırakır. Emisyon standartlarının ağırlaştığı bu dönemde yeni seri için yakıt tasarrufu çok önemliydi. Actros, hava direncini düşürmek için tasarımcıların ve aerodinamik mühendislerinin bir arada çalıştığı ilk tır olur. Ekip aerodinamiği yüzde on yedi daha iyi hale getirmeyi başarır. Mercedes Benz yine pazarda en yeni teknolojileri ve en lüks kabini sunmaya devam eder. iki yıl sonra hafif sınıf L K serisi Mercedes Benz Atego serisine bırakır. yedi ton ile on altı ton arasında taşıma kapasitesi sunan Atego, yirmi beş temel tiple iki yüz kırk farklı versiyon sunar. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yılın tırı seçilen seri altı yılda yüz yetmiş bin adet satış yapar. Şirket aynı yıl Actros ve Atego arasında yer alacak orta sınıf Mercedes Benz Axor serisini de pazara çıkarır. Dayanıklı, yakıt tasarrufu, son teknolojiyi sunan yeni seriler pazarda başarılı bir çıkış yapar. Aksaray'daki Mercedes Benz Türk fabrikasında da ayda on bin adet Axor on sekiz kırk üretilmeye başlanır. Yedek parçası bol ve ekonomik olan kamyona talep çok fazla olur ve ülkemizdeki sayısı hızla artmaya başlar. Mercedes Benz Actros iki bin üç yılında Euro üç emisyon standartlarına adapte edilir. iki bin yedi yılında Atego'nun hibrit versiyonları da satışa çıkarılır. iki bin altı yılında Mercedes Benz dünyanın en güvenli tır serilerinden birini üretmeye başlar. Actros'ta akıllı asistanlar, aktif fren sistemi, kaza önleme sistemi gibi özellikler üst düzey güvenlik sunar. iki bin on bir yılında Mercedes Benz Actros serisi yenilenir. iki bin on üç yılında Mercedes Benz Axor serisi de yerini Mercedes Benz Antos'a bırakır. Şirket bir yıl sonra otonom konsept tır yirmi yirmi beşin tanıtımını yapar.
iki bin on sekizde tamamen elektrikli tır e-Actros'un da testlerine başlanır. Aynı yıl Actros'ta yan aynalar kameralarla değiştirilir. Ayrıca araçlar aktif sürücü asistanı ile yarı otonom sürüş özelliği kazanır. Böylece Mercedes Benz dünyanın ilk kamyonunu üretip sektörü başlatırken günümüzde sektörün geleceğini belirleyen üreticilerden biri olmaya devam ediyor.